E, kovandaki bütün çıkartmaları bulmuştuk. Bir tanesi kalmıştı. Onu da hemen bulurum ben abiniz olarak. sekiz yaşındaki abiniz doğrusu. otuz dört yaşındakiler. Sen, size bir, birazcık ayıp olmamıştır içeride. Ya da elli yaşında. Koş koş. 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 Güzelce bulalım. Delirmeyelim. Delirdim. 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 Ee, birazcık garip garip hissediyorum kendimi çünkü. Hmm, burada hiçbir şey. Yani düşüp durma, duracak. Game over. Bu arada benim bir tane e, oyuncu koltuğu maketim var. O da çok güzel. Oyuncu seti de var. Masası var. Onun üstüne oyuncu şeylerini koydum. Hmm, senin kafanda bir bok var. Senin kafanda bir bok var. Hmm. Bakamadım ki. Bakamadım ki. Bu adam beni öldürmüştü. Bir emlakçı bir emlakçıya demiş ki birbirlerimize bir, bir elma, emlakçı emlakçıya emlakçı demiş. Abi sen de emlakçısın, ben emlakçı değilim ki. Nesin o zaman kanki? Ben bir tane tırtılım. <laughs> Ve villi villi yapan. Videonun ikinci dakikasındayız ve kovanı buldum. Bakın kovan, hayır burada değildi, burada. Heh. E, e, e. Bu video bunlardan bu kadar olsun. Bayağı bu.